Kızım gel. Gel. Pis, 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 pis. Gelin prensesler gelin. Bakın küçük bebek bana tıslıyor arkadaşlar. Bebek de bana tıslıyor. Gel. Gel. Gel kızım gel. Gel. Pis, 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 pis. Pis, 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 pis. Gel. Burası bir balkon arkadaşlar. Ev satılığa çıkmış, kedi kapmış burayı. Evin balkonunu kapmış. Gelin buraya. Gel. Gel kızım gel. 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 Çok akıllı bir kedi ama uykudan yeni uyanmış. Bir anda bir gerildi. Gel. Şimdi şuradan yemeğini veriyorum arkadaşlar. Şurada açık bir yer var. Oradan yemeğini bırakıyorum. Geliyorlar. Yemeğini verelim bakalım. Gel. Bakın anne kedi hemen geldi. Yerini biliyor. Yerini biliyor. Mamasını vereceğimi bildiği için hemen geldi. Bekle kızım, bekle, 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 bekle. Bekle, bekle. Hadi al. Al kızım. Hadi kızım. Yavruları da bu tarafa çekmeye çalışacağım. Yavrularını bekliyor. Yavruları burada. <laughs> Gel. Bakışa bakın, bakışa. Hadi. Hadi git annene. Git hadi anneye. Hadi git. <laughs> Anne kedi bana bakıyor. Gel. Pis, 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 pis. Gel, pis, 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 pis. <laughs> Tamam. Tamam kızım, tamam. Hadi. Hadi git yemeğini ye hadi. Hadi kızım. Kızımız sonunda geldi. Yemeği biraz o tarafa aldım. Yavru kediler oraya geçti. Keyif yapıyorlar hala. Ben onu bebeklerin yanında versem daha mı iyi olur acaba? Yukarıdan tekrar alabilirim tabağı. Anne kedi biraz daha ileride. Şu an yemek yiyor. Bu da bana tıslıyor. Bakın şimdi. Gitti annesinin yanına. Yavru kedi de yemek yemeye başladı. İçine yaprak düştü yalnız yemeğin. Bunlar yesinler. Yerleri güzel. Hadi yemeğinizi bitirin, daha sonra tabağa alayım. Daha yakından görmeniz için böyle geldim arkadaşlar. Bakın anne burada. Yavrunun biri kaçtı o tarafa. Bir tane sevelim. Şöyle yavaştan gidelim. Tamam hadi bitir onu. Onun hepsini bitir. Bir kere de yüzünü görsünler. Yüzünü gel gel gel. Gel güzel yüzünü görsünler bir tane. Tamam. Hı.
Yemeğini bitir. Bu acıkmış, diğerleri acıkmamış. Gel böcek gel. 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 Gel buraya. Gel. Bakın şu odunların arasına giren de sürekli orada saklanıyor arkadaşlar. Bu bunların kardeşi değil. Bu bunların kardeşi değil. Başka bir yerden gelmiş buraya. Bunların kardeşi değil bu. Gel. Gelin gelin. Gel gel. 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 Sarı kedinin olduğu yerde vereceğim arkadaşlar. Sarı yavru kedi çünkü gelmiyor. Korkuyor. O bir türlü şey yapamadı. Alışamadı bize. Gel. Gel. Gelin hadi gelin. Hadi gelin. Gel. Gel hadi. Hadi bıraktım oraya. Hadi. Heh. Heh, geliyor. Sarı da geliyor yavaş yavaş. Bebeğim burada burada bak burada. Git. Git hadi yemeğe. Çok güzel, o da geliyor. Hadi. Tamam. Ha, sarıya alışamadılar bir türlü arkadaşlar. Seni aralarına almıyorlar mı? Gel sana ayrı tabak vereceğim gel. Gel sana ayrı bir tabak vereceğim. Gitme oraya gel. Gitme. Kardeşleri olmadığı için aralarına almıyorlar arkadaşlar. Tıslıyorlar. Ha, kabul ettiler. Şu an ses kesildi. Tamam. Alışsınlar birbirlerine. Ayrı bir tabak bırakmaktan vazgeçtim arkadaşlar. Alışsınlar. Hadi. Yemeğini yesinler. Bir de su kaplarına bakayım. Biraz da su bırakayım. Hatta şimdi bırakayım suyu yanlarına da içsinler. Bakın sarı yine bir hamle yaptı, uzaklaştı. Tekrar geliyor. Gel hadi. Sularını şimdi verim dedim de baktım aksilik yapıyorlar. Vazgeçtim. Yemeğini yesinler, daha sonra sularını verelim. Sarı bir şeyler gördü. Onunla oynuyor. Gel hadi. <laughs> Hadi alış alış alış. Ayrı tabak bırakmayacağım hadi. Alış hadi. Bakın tıslıyor şu an. Şu an tıslıyor onu. Birbirlerine alışsınlar arkadaşlar. Ayrı tabak vermeyeceğim bunlara. İçlerine girsin artık. Aslında beyaz olanlarda sorun yoktu. Sarı kedi bir türlü içlerine girmedi. Daha önceden aralarına girmiş olsaydı kaynaşırlardı. Uzunca bir süre uzak durdu bunlardan.
Hadi. Hadi yiyin de o da gelsin. Gel. Pis, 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 pis. Gel. <laughs> Ağzını yalıyor orada. Hadi gel. Gel hadi. Alıştıracağım arkadaşlar. Bana kızmayın lütfen, eleştirmeyin. Başta yani daha önceden ayrı ayrı veriyordum bunların yemeğini var ama bugün böyle bir şey geldi aklıma. Ayrı tabaklar bırakmayacağım. Beraber yesinler. Bir şekilde gelip girecek aralarına. Hadi. Bekleyelim, gelecek mi? Hadi. Hadi. Onlarla beraber yemezsen bak çok kızacağım ha. Yere düşen parçaları temizliyor. Hadi gel. Kızıyorlar, kızıyorlar. Kızıyorlar. Arkadaşlar annesi yok. Bu sarı kedimizin annesi yok ama olsun. Burada yemekleri, suları veriliyor. O da faydalanıyor bu durumdan. Yeri gayet iyi, bir sorun yok. Odunların içinde. Araç tehlikesi falan hiçbir şey yok. Geldi sonunda. Heh. Bakın diğeri çekilince o geldi. Yerde. Hala tıs, diğeri hırıldıyor ona. Onun hepsini bitiremeyecekler zaten. Kalanı da sarı yesin. Sarı yavru kedi yesin. Alışsınlar birbirlerine. Canım benim. Bakın çekiniyor, etrafında geziyor. Etrafında dökülenleri topluyor. Hadi. Gel. Ben sularını da bırakayım arkadaşlar. Gel. Gel. Yukarı çıktım. Tamam. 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 Şimdi gel hadi gel. Gel. Gitme gel. Orada mı yiyeceksin? Gel. Onu. Bunlar yediler zaten, bu yesin. Hah. Hah. Gel. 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 <laughs> Yukarıya kaçtı. Gel. Pis, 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 pis. Şimdi inecektir. Gel.
Sarı yine geldi. Gel hadi gel. Heh, sonunda sarı kedi <laughs> yemek yemeye başladı arkadaşlar. Bakın diğeri yine geliyor. Rahatsız edecek onu. Onu rahatsız edecek. Şimdi de sarı ona tıslayacak, bırakmayacak. Ama sevdirmiyorlar ama yine de bir yaklaş bakalım. Yaklaş, yaklaş. İsmin ne senin?
Duru.
Duru. Çok güzel. Duru çok güzel bir hayvansever arkadaşlar. Gel. <laughs> Hadi dokun.
Korkuyor korkuyor, yapma gel.
Ha, korkuyorlar. Bana da yaklaştırmıyorlar fıstığım. Korkuyorlar maalesef. Uzun zamandır besliyorum ama ben de çok fazla yaklaşamıyorum. Kaçıyorlar. Tamam. Sonunda sarı yavru kedi yemek yemeye başladı. Çok güzel. Çok güzel. Duru kardeşimiz kedileri sevmek istedi ama kediler sevdirmiyor. Kaçıyorlar. Korkuyorlar, çekiniyorlar insanlardan. Bakın beyaz olanda göz problemi var arkadaşlar. Çok fazla bir müdahale edemiyoruz. Kaçıyor. Bir kızarıklık kaldı ama bayağı bir toparlandı. Şu an iyi sayılır. Bir kızarıklık kaldı. Gözlerinde kapanma falan yok. Bunun da sonunda doyduğunu gördünüz arkadaşlar. Bu kadar yeterli. Sularını verdim. Mamalarını verdim. Bitirsinler. Tabağını da toplayayım. Bu kadar yeterli.